Salam əziz dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir video ile gelmişik. Dizilerden en yeni haberleri ve fotoğrafları sizlere kanalımız olarak sunacağız. Son günlerin en sevilen dizisi olmaya çalışan Bay Yanlış dizisinde Can Yaman ve Özge Gürel güzelliği hayran bıraktı. Bay Yanlış dizisinin ilk bölümü heyecanla bekleniyor. Ünlü ikilinin hayranları tüm güçleriyle diziyi destekliyor. Dizinin hikayesi, oyunculuk performansı, reyting sonuçları ve izleyici izlemeleri önünde rekor hadde çatacaktır. Buna inanıyoruz. Bay Yanlış dizisinin kamera arkası görüntüleri yayınlandı. Sarı kıyafetleri içinde Özge Gürel güzelliğini, zarafetini sergiledi. Dişiliğiyle göz doldurduğunuzu yazmağı unutmayın. Hoşça kalın.